Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PES iki bin yirmi iki T S R bölümü arkadaşlar. İlk izlenime çıktı. Beta sürümü. İndirme linki açıklama kısmında vereceğim. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Linki açıklama kısmına veriyorum arkadaşlar. PlayStation beşte arkadaşlar PES iki bin yirmi bir oynaması çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, yeni çıktı şimdi. Ee,
Açıklamada verdiğim linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Linkimiz açıklamada. Acilen indirin arkadaşlar. Oyun çok muhteşem bir oyun. Yeni çıktı hali. Ee, indirebilirsiniz açıklama kısmından. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yeni videolarımda ne olsun onu da söylemeyi unutmayın arkadaşlar. PES iki bin yirmi ikinin diğer modları da yani gelecek arkadaşlar, indirme linkleri falan. Ondan bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler diliyoruz.